Evet, deneme 15. Arkadaşlar, Bursa'ya yeni taşınan Azmi Bey yeni aldığı müstakil ev için tadilat yaptıracakmış. Bunun için usta arıyor. Şimdi bizim mesleklerimiz var. Boyacı, sıvacı, camcı, demirci, elektrikçi, tesisatçı ve ustalarımız var. Kemal, Recep, Metin, Nihat, Ümit Usta. Ondan sonra bunların yerleri var. Üçlü hatta dörtlü grup aslında. Çünkü il ilçe diye de ayırdım soruda bunları ben. Evet arkadaşlar, 3 kişi Yıldırım, Nilüfer, Osman Gazi ilçelerinde. Diğer 2 kişi ise Ankara, Eskişehir'de. Dikkatli olun. İl ilçe diye ayırdım. Boyacılık mesleği yapan kişi Ankara'da yaşıyormuş. Şimdi ben daha net onu göremedim. Boyacılık mesleğini yapan kişi Ankara'da yaşıyormuş. Metin Osman Gazi'de. Metin Osman Gazi'de. Ümit ise Yıldırım'da diyor size arkadaşlar. İlçe düzeyinde yaşayan Nihat'ın mesleği demirciliktir. Şimdi Osman Gazi, Yıldırım, ne kaldı geriye? Nilüfer kaldı ilçelerden. O zaman Nilüfer alıyorum buraya. Ve ilçe düzeyinde yaşayan Nihat'ın mesleği demirciliktir diyor. Peki cam ustası olan kişi Recep'tir diyor. Mesleğini yazıyorum. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Şimdi Osman Gazi, Nilüfer, Yıldırım tamam. Ben şimdi boyacılık mesleğini yapan kişi Ankara'da yaşıyor dedim ya hocam. Camcı Recep olamaz bu. O zaman Kemal boyacı olmak zorunda. Boyacılık mesleğini Kemal yapıyor. Nereliymiş bu? Ankaralı. Evet, Ankaralı. Selam olsun. Evet, Ankaralı. Peki ne kaldı hocam? Ankara. Ankara, Eskişehir. İllerimden Eskişehir kaldı ve soru çorap söküğü gibi çıktı. Bakalım şimdi. Ümit Usta ve Metin. Ümit Usta ve Metin hangi mesleklerden olmuş olabilir? Net miyim?
Elektrikli, tesisatçı ve sıvacı. E, elektrik, tesisat, sıvacı. Net değilim. O zaman ya yuvarlak içine alın ya altın çizin. Elektrikçi, tesisatçı, sıvacı. Emin değiliz bundan. Soru ona göre zaten bizi yönlendirecektir. Şimdi bakalım hangisi kesinlikle doğrudur? Bingo. Recep Eskişehir'de yaşamaktadır. Ne güzel çıkıyor değil mi hemen? Evet. Recep Eskişehir'de yaşamaktadır. Ümit'in mesleği tesisatçılıktır. Bakalım mı hocam be? Net miyim? 3 tane meslek var. Net değilim. Kesin doğrudur diyor. Bakın hocam dikkat edin. Nihat Eskişehir'de değil. Nilüfer'de yaşıyor. Recep Eskişehir'de yaşıyor. Doğru cevap. Osman Gazi'de yaşayan kişinin mesleği sıvacılıktır. Kesin değil. Ya elektrikçi tesisatçı da olabilir. Yıldırım'da yaşayan kişinin mesleği elektrikçiliktir. Bakalım. Yıldırım'da yaşayan kesin değil. O yüzden cevabımız Ceyhan. Hangisi kesinlikle yanlıştır? Demirci olan usta Yıldırım'da mı oturuyor arkadaşlar? Demirci olan usta. Hayır, Nilüfer'de oturuyor. Yani şimdi boyacılık mesleğini yapan Kemal'dir. Eskişehirci usta camcıdır. Elektrikçi Metin ustadır olabilir. Ümit Usta sıvacıdır olabilir. Ama demirci usta Nilüfer'de oturuyor değil mi arkadaşlar? Evet, bu Ceyhan'dı. Bu Bursa'ydı. Devam edelim. Buna göre hangisinin hem yaşadığı yer hem mesleği kesin olarak bilinmektedir? Bakalım kimlerinmiş? Kemal kesin biliniyor. Recep kesin biliniyor. Hani Nihat da çıktı ama öncüllerde yok. Değil mi? 1, 3 diyebiliriz.